Evet, Bülent Ersoy çok açık ve net konuştu. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum dedi. Nihat, sana geleceğiz lütfen. Bircan, sen önce bir kısaca yorumunu alalım senden. Bülent Ersoy'un açıklaması üzerinden gidelim.
Tabii Bülent Ersoy tabii bir bayan olarak şimdi
Nasıl buluyorsun? Hem önemli bir isim.
ve de düştüğü durumu yerine koyarak çok güzel analiz yapmış. Şimdi sen bana tecavüz ettin, benimle evleneceksin ama ben seni istiyor muyum bakalım, değil mi?
Hı hı.
Çok yerinde bir tespit ve çok önemli bir analiz. Hepimizin tabii ki fikri ve ruh sağlığı bozuk olmadığı sürece bu yönde olacak ama olaylarda biraz karışıklık var. Şimdi işin doğrusunu Nihat bize birazdan anlatacak ama başka sulandırmalar hissettiğim bir olay var. Söyleyemiyorum yayında. Bir doğrusunu yayında söylenmiş şekilde Nihat'tan dinleyelim. Yorumum, fikrim zaten o yönde.
Peki Gülşah Saracoğlu, Ersoy'un açıklaması.
Kesinlikle katılıyorum. Çünkü düşünsene yine kadın, yine genç kızlarımız hiçbir söz hakkı olmadan maalesef kaderine mahkum bırakılmak üzere gündeme gelen bir karar varsa, kesinleşecekse ya da bu yönden tabii öneri ama şu an kesinleşmiş bir şey yok ama sonuç itibariyle korkunç bir şey.
Bu bir öneri tabii. Yani bir... Hı hı.
Yani zaten o kaderine boyun eğmiş, savunmasız bir şekilde böyle bir şeye maruz kaldıktan sonra kalkacak, ondan sonra kaderine ikinci kez boyun eğecek, istemediği biriyle bir evlilik yapacak. Öteki de kendini kurtarmak için bu evliliği yapacak. Yani kabul edilir tarafı yok. Yani asla kabul edilir bir tarafı olamaz böyle bir şeyin.
Evet.
Mümkün değil.
Şimdi Nihat, sana geleceğim ama şunu söyleyeceğim. Sen geçen dedin ya, bu aslında erken yaşta evlenmiş ve bu nedenle hapis cezası almış kişileri, o aileleri aslında kurtarmaya yönelik bir hamle demiştin. Doğru mu?
Doğru.
Belki bu niyetle yola çıkıldı ama peki burada şöyle bir açık olmuyor mu? Küçük yaşta mesela kızların evlenmesinin önü açılmaz mı?
Ya açılmaz.
Eleştiriler genelde bu yönde.
Açılmaz. Bir kereliğine mahsus bu yasa çıkacaksa açılmaz. Niye açılsın? Ortada bine yakın mağdur var Ömür. Çoluğuyla çocuğuyla ortada kalmış. Bak Bülent Hanım'ın şu söylediği gayet buna kimse yanlış bir şey diyemez yani.
Evet.
Kesinlikle.
Buna muhalefet yapanın zaten beyninden, insanından şüphe etmek lazım.
Değil mi fikri?
Evet.
Bülent Hanım'ın doğru ama çıkacak yasa o değil ki kardeşim. Çıkacak yasa o değil. Öyle bir yasa yok.
Peki sadece geçmişi kapsasa?
Öyle bir yasa yok. Zaten geçmişi kapsıyor. Geçmişi kapsıyor bu. Böyle bir yasa yok. Trolleniyorsunuz. Bak bu sosyal medya üzerinden hep onu söylüyorum da algılarınızı açık tutun. Açık tutmak lazım algılarınızı. Her denilene atlamamak lazım. Bir sürü psikolojisiyle hareket etmemek lazım. Bak bu şu da yanlış yani şunu da söylemekte fayda var. Bu AK Parti'nin içinde hala bir takım klikler vardır Ömür.
İşte ben de ondan şüpheleniyorum.
Tamam mı? Sen şimdi başkanlığa odaklanmışsın. Başkanlık Türkiye'nin bir yönüyle artık özgürlüğünün perçinlenmesi demek. Sömürgeden kurtulmanın tapusu demek iken Hiç alakasız bir şekilde böylesi bir yasayı getirip devletin bağımsızlığına muhalefet edenlerin önüne böylesine bir pası atmak da ihanettir. Bak ben söyleyeyim.
İşte
Ben siyaset bilmem. İçeride ne olur ne biter bilmem. O partilerin kendi işidir. Ama bu ihanettir. Bak şunu açık ve net söylüyorum.
nereden çıktı bu iş?
Bu AK Parti buna düşmüş de olabilir. CHP'nin getirdiği bir karar da olabilir.
Değil, bunu AK Parti.
Hayır hayır ya öyle değil. Başka şeyler de dönüyor. CHP'nin de getirdiği söyleniyor. Ama yasaya baktığın zaman yasa gayet normal kardeş. Gayet normal. O tecavüz edenler, Bülent Hanım doğru söylüyor ama mesela tecavüz edenlere af getirme diye bir yasa yok. Sıkıntı orada. Olmayan bir yasa üzerinden olmuş gibi tartışıyorlar insanlar. Trollenmiş yer farkında değiller. Öyle bir yasa yok. Öyle çıkacak bir yasa yok. Ama biz her ne hikmetse toplum olarak alakasız yok olan bir yasayı varmış gibi tartışıyoruz. Tecavüzcülere af geliyor diyoruz. Ya böyle bir şey olur mu? Şimdi bunun neresinden tutacaksın Allah aşkına? Neresinden tutayım ben? Kime ne anlatayım?
Şimdi bana da
Karşıda kardeşim, karşıda zaten körü körüne, körü körüne inanmış bir zihniyet var. Yani darbeye dahi ortadan ikiye ayrılmış o tanklar tarafından ortada ikiye ayrılmış onlarca insan olmasına rağmen tiyatro diyen bir zihniyet meselesi var. Zihniyet var. Ben bu zihniyete şimdi bunun böyle bir yasa olmadığını nasıl anlatayım? Nasıl anlatayım? Ne güzel diyor Cenab-ı Allah. Onların gözleri var görmez, kalpleri var sizi sevmez, kulakları var sizi işitmezler. Çünkü biz onların gözlerini kör, kalplerini mühürleyip kulaklarını hak sözüne, kelamına karşı sağır ettik diyor. Ya bunların gözü kör, ben ne anlatayım şimdi? Hazreti İsa'ya sormuşlar, ya İsa demişler.
şimdi
Ya İsa demişler. Sen demişler Allah aşkına kimle baş edemedin? Hazreti İsa demiş vallahi ben ölüyü dirilttim. Sakatı yürüttüm. Amanın gözlerine elimi sürdüm, gözlerini açtım. Ama ve lakin ahmak olana hiçbir şey yapamadım demiş. Ya şimdi Hazreti İsa'nın hiçbir şey yapamadığı ahmaka, Hazreti Musa'nın asası ile Kızıldeniz'i ortaya ikiden yarmasına inanmayan ahmaka, Garip Nihat ne yapsın? Garip Nihat nasıl gözlerini açsın?
Nihat doğru bildiğini söyleyecek ama şimdi tamam ben de söyleyeyim, yeni gelişmeler var çünkü konuyla alakalı.
Ben doğru bildiğimi söylüyorum.
Şimdi AK Parti şu an hedefte ya. Baktığın zaman öyle. Ha, işin perde arkasında o öneriye kimler katkıda bulundu? Cumhuriyet Halk Partisi de var mı? Başka partilerde var mı? Onu görürüz.
Ya öneri
Bir
Yani
bak ömür.
dakika. Bir toparlayayım.
bak bir şey söyleyeceğim. AK Parti'ye bu böyle bir ihale çıkarılması çok saçma.
Hayır, şimdi bir dakika. Şimdi o ortaya çıkan işte ıslak imzalı bir takım şeyler dönüyor, belgeler vesaire. Neyse. Şimdi AK Parti içinden de hanımlar, milletvekilleri, politikacılar da bu nereden çıktı? Bizim haberimiz yok. Bize danışılmadı.
Ya hadi bıraksınlar bu işleri ya.
Bir dakika.
Ömürcüğüm bu işleri bıraksınlar.
Bak Başbakan Sayın Binali Yıldırım da bunun, bir dakika ben de tabii ama lütfen rica ediyorum anekdotları vereyim ki yeni gelişmeler bunlar.
Haklı bak. Bak benim en... Tamam buyur. Lütfen tamam.
Bunlar haber bilgileri.
Tamam abi. Peki.
Bunlar benim yorumlarım değil. Başbakan Binali Yıldırım da bu iş sadece dediğin gibi geçmişteki o yapılmış evlilikler var ya, onları kapsayacak şekilde bu ayar çekilsin, buna düzenlensin diye bir çıkış oldu. Şimdi tamamen üzerinde yeniden çalışılıyor. Yeni bir şey çıkacak ortaya. Dolayısıyla benim asıl üzerinde böyle koca bir soru işareti olan şey bana göre şu.
O...
Acaba birileri yine bir şeyler mi kurcalıyor?
Ya kardeşim bak
Tabii ki öyle.
Ben
Kesinlikle katılıyorum.
Cumhurbaşkanımız dedi ya, at izi it izine karışmasın inşallah.
Tabii.
yani kimse kusura bakmasın.
Maalesef karıştı biliyor musun?
Nereden çıkıyor bu şimdi?
Karman çorman oldu tüm izler.
Onu
AK Parti'nin içerisindeki de Nihat'ın dediği gibi kriptoların hala bu işin peşini bırakmadığının resmidir aslında bu kargaşa.
bence bunun peşine düşmek lazım.
ben tekrar ediyorum. Yasa hangi vekil buna ne, hangi vekil AK Parti içerisinde mesela hangi vekil buna karşı çıkmış bilemiyorum. CHP içerisinde hangi vekil buna karşı çıkmış bilemiyorum ama velakin bir de toplumun gerçek yüzü var. Toplum gerçek. Gidin doğuya, güneydoğuya kardeşim. Anadolu'ya gidin, Anadolu'ya. 15-16 ya beşik kertmesi yapılan bir toplumdan bahsediyoruz arkadaşlar. Daha beşikteyken nikah kıydırılmış ve bunu da alıştırılmış, berdelin meşrulaştırıldığı bir toplumdan bahsediyoruz.
Tabii bu zihniyetle. Tabii.
Maalesef.
Yani şimdi kız 17 yaşına gelmişler, evlenmişler. 16 yaşında evlendirilmişler. Bu sadece bugünün sorunu değil ki. Bu coğrafyada 1000 yıllık bir sorun bu, sorunsa eğer. Tamam mı? Ama buradaki yasa şu, bak yasa şu. 17 yaşında evlenmişler bunlar. Gidin Anadolu'ya, bir sürü ben sana küçük yaşta severek kaçmış, severek evlenmiş çocuklar var. Severek ya. Bunların eşine karar geliyor. Gel bakalım sen çocuğa tecavüz etmişsin. Tecavüz istem dışı yapılan eylemdir. Ama gönül rızasıyla severek beraber olmuş, dini nikah kıyılmış, edilmiş, çoluğu çocuğu olmuşsa bunun neresi tecavüz olur?
Sanırım yaş barajından bunu söylüyorlar.
Bunu ya yaş barajı değil.
Bak birbirlerini severek evlenmeleri, kaçmaları o noktada hiçbir şey söyleyemem ama ya tabii ki reşit olmaması lazım.
Reşit olmadan olmaması lazım, onu söyleyelim yani. Onun da yolunun açılmaması lazım.
Tabii ki öyle ama kalkıp da hani böyle bir uygulamanın olması kadar saçma sapan bir şey olamaz.
Tamam da hayır faturayı şimdi başka bir şey söyleyeceğim.
Faturayı da ihaleyi de gidip de AK Parti'ye kesemez kimse yani.
Hayır, hem AK Parti'den ziyade şimdi bak ortada evlenmiş çoluğu çocuğuyla ortada kalan annelerimiz var.
Çok saçma.
İşte onları kurtarmak lazım.
Evet.
Annelerimiz var. Şimdi bu annelere mi kesilecek fatura? 80 senedir, 100 senedir, 300 senedir, 500 senedir bu toplumda 15-16 yaşında evlilikler oluyor. O vekiller şimdi o vekiller yarın çıksın Anadolu'ya hangi yüzle gidecekler?
Yani.
Demeyecekler mi ya sayın vekilim sen geldin bize salladın da hepimizin seceresine bakarsan eğer 16-17 yaşında evlenmişiz.
Evet.
Evlenmiş yazık günah iki tane çocuğuyla ortada 10 yıl ceza 3 yıldır kadın çocuklarıyla baş başa kalmış bir mağduriyet var.
Sayın Başbakan'ın dediği gibi bu iş sadece geçmişi kapsayacak şekilde olursa eyvallah. Ama o küçük çocukların, kızların evlendirilmesine yol açacak bir şekilde olursa o zaman tepki alıyor işte.
Ya bu ama Ömür bu başka bir şey. Bak bu senin dediğin de başka bir şey. Bu senin dediğin de tecavüz yasası değil bu.
Tecavüzü demiyorum Nihat.
Ben bunu tamam değil yani ama o şekilde algılatılıyor.
Şimdi senin bu izah ettiğin şekil kesinlikle tecavüz yasası falan değil.
Değil canım ya. Bunun tecavüzle bir alakası yok.
Fakat şu anda bu bir önerge. Bu şu anda karar, kesin böyle bir karar alınmış gibi evet böyle bir şeyi aksettirilmesi kadar saçma bir şey yok.
Hayır, kanunlaşmadı daha canım. Mecliste tartışılıyor.
Bir kere ne olduğunu doğru öğrenmek lazım.
Hayır canım, budur olay zaten.
Ya tamam budur da ama sosyal medyada öyle değil ki.
Ama işte izleyenlerimiz ve bilmiyorlar. Sosyal medyada dünya kadar yorumlar geliyor. Bilmeyen bir sürü insan var.
Ya dünya kadar bize aa Nihat Bey niye susuyorsun, her şeyi konuşuyorsun.
Yani.
Şimdi konuştum ben, anlattım. Bunun tecavüzcüleri dışarı bırakma, serbest bırakma, tecavüzcüyü tecavüz ettiği hanımefendi bayan ile kız ile evlendirme yasası değil. Bunu konuşacaksak haklı, niyetli, adaletli konuşacağız. Yani ben burada televizyon başında bizi izleyen 3 kişi sırf muhalefet yapacağız diye de olmayan bir şey oldu demek suretiyle yalandan atıp tutamam ki. 3 kişi bana yalandan 3 tane daha mesaj gelsin, 3 kişi daha benim için övgü sözler söylesin diye kendi fikrimi, vicdanımı satıp da hakkı ben hakka muhalefet edemem ki. Neyse ben onu konuşacağım.
Tabii doğru tektir zaten.
Peki.
Evet, şimdi bir izleyicimiz yazmış Zeytinburnu'ndan Nuriye Hanım. O da geçmişte böyle bir şey yaşamış. İstemediği bir şekilde bir evlilik yapmış.
Ne diyor?
Maalesef tabii çok yani hayatına ve kaderine tabii.
Mutsuz mu? Evet.
Eşi içeride abi.
Yani
Şimdi bak, mutsuz olanlar da var.
Zeytinburnu'na selam olsun efendim.
Bakın iki tarafı da görelim. Gönül rızasıyla ki küçük yaş olması nedeniyle eleştirilebilir. Bu da son derece normal ama gönlüyle, kendi gönlüyle gidip evlenmiş ve o yüzden şimdi hapis cezası çekmek zorunda kalan insanlar da var. Bu eğer ki geçmişe yönelik o insanları kurtarmaya amaçlıysa, kurtarma amaçlıysa eyvallah.
Güzel bir yasa olur.
Gayet vicdani, gayet.
Ama gidip de çocuk gelinlerin <laughs> patlamasına neden olacak bir uygulamaysa yani bir yandan,
Tabii canım.
Onun kimse yanında durmaz tabii ki öyle.
anlatabiliyor muyum? Ya da çocuk damatların öyle diyelim, olmaz.
Tabii ki öyle.
Anlatabiliyor muyum?
Tabii.
Bu düzenleme bir düzenlensin bakalım.
İşte asıl eleştiri noktası da o. Evet. Şimdi
Ama bak eleştirmesi gereken o ama tekrar tekrar benim lafıma geliyoruz. Bu söylediğin sözlerin hiçbiri tecavüzcü çıkarıyoruz yasasına bağdaşmıyor. Böyle bir yasa yok bir kere.
Evet.
Bak bir kere bunun adını koyalım. Böyle ama mesela ben bakıyorum abi daha düne kadar sokağa çıkıp pornoma dokunma diye şey açıyorlardı.
O ne ya?
Bak bak ellerinde kağıt, pornoma dokunma.
O ne ya? Evet.
Öbürü yazıyor. Sevişirim, evlenmem, doğururum, sana ne? Öbürü çıkıyordu, kürtajıma dokunma.
Homo hakları diye LGBT yürüyüşüne çıkan ahlaksız, edepsizlerin de bugün bakıyorum en ağır şeriatçı edasıyla idam gelsin demesi, devletine de bu yönüyle de muhalefet etmesi alçaklığını da söylemeden edemeyeceğim Ömürcüğüm, kimse kusura bakmasın. Bu ülkede eğer edepten, ahlaktan, maneviyattan, Allah'tan, Kur'an'dan bahsedeceksek eğer bu o kürtaja karşı çıkıp pornoma dokunma sevicileri, porno sevicilerine düşmemiş. Tamam mı? Hepsi şeriatçı oldular. Hepsi anlamıyorum yani. Hepsi şeriatçı. Sevişirim, evlenmem, doğururum, sana ne diyenler. LGBT yürüyüşünde homo hakları, evlilik bilmem ne, gay evliliği için bas bas bağıranlar. Pornoma dokunma diyenlerin alayı şeriatçı oldular sosyal medyada. Alayı şeriatçı olmuş. Şimdi yarın ben sana söyleyeyim, yarın bak ya hepsi şeriat.
Nasıl şeriatçı olmuş anlayamadım, pardon.
Kardeşim kısas idam nedir?
İdam gelsin diyor yani.
İdam Allah'ın şer'en kuralıdır.
Ha, idam istiyorlar diye söylüyorsun.
İdam için ha.
Allahu Teala Bakara suresinde öyle diyor. Kısasta sizin için hayat vardır diyor.
Tamam, anladım.
Şeriat. Şimdi desen ki kardeşim bak ben sana başka bir şey söyleyeyim. Desen ki hadi şeriat idamı getiriyoruz. İdamı getirelim desem vallahi billahi tallahi ilk başta bunlar muhalefet eder. Bugün tecavüzcüye idam gelsin diyenlerin alayı geri vitese takar.
Anladım.